Üstadımız Mahmud Efendi çok mühim bir şey anlatacağı zaman salavat getirttirirdi. Bir salavat getirelim. Allahümme salli aleyhi ve nebine Muhammed. Kıymetli hazırın. Çok burada innehu la yeflihu zalim mühim bir şey söyleyeceğim. İnna nahnu nezzelna zikr ve inna lehu lehafizun. Bu ayeti kerimeyi geçen sene çözdüm. O öbürünü de söyleyeyim. Ve mekeru ve mekerallah ve Allahu hayrul makirin. Bu da bir iki sene oldu bu ayet. Çok kolay ayetler bunlar. Herkes okur. İlmi Şura toplantısında sizden sonra da gitmiştik ya, ta gece üçte bitti o toplantı. Orada ilmi meseleler açıl, açılıyor, on tane, dokuz tane başlık alınıyor. Altısını mütalaa edebildik, dört tanesi kaldı, bir sonrakine kaldı. Aa, yani mütalaa şu. Yani mesela ve mekeru, Kur'an diyor ki hileler kurarlar. Ondan sonra inna nahnu nezzelne zikr, onu açıklayacağım Fatih, unutma. Ve mekeru ve mekerallah. Ve mekeru hileler kurarlar diyor. Yahudisi, Hristiyanı, Zerdüştü, Budisti. Yani adam hain. Biz ne yapalım ya Rabbi? Hemen cevabını vereyim. Kullarım, siz haine bir şey yapamazsınız. Ve mekerallah. Ben Allah olarak onların haddini bildireceğim. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize diyor ki ve a'dü lehum mestata'tu min kuvve. Düşmana bütün savunma, artık günümüz ifadesiyle gücünüzü hazırlayın diyor. Yani düşmana karşı gücünü hazırlıyorsun. Niye? Adam sana saldıracak. Evet, adam sana kılıçla saldırırken sen sopayla müdahale edemez, edemezsin ki. Ona gücünü hazırla diyor. Burada derken peki haine karşı Mevla Teala hazırlayın demiyor. Ezan-ı Muhammediye başladı. Öbür tam da o konuyla alakalı. Allahu Ekber'le alakalı ikinci ayet. Hain senin yanında dost görünüyor. Çözemiyorsun. Ama Allah onu biliyor. Onun için ve meker, o hile yapanları bana bırakın diyor. Ve meker Allah. Allah olarak onların haddini bildireceğim diyor. Allah ihtilalcilere ebediyen gün yüzü göstermesin. Adam ha, vatan efendim perver görünüyor. Senden görünüyor. Halbuki hain. Nereden anlayacaksın? Nasıl anlayacağız biz bunu? Adamı dost zannediyorsun. Adamın gayesi başka. Mevla yok, onu bana bırakın. Bak on beş Temmuzcular meyus bir duruma düştüler. Bütün İslam alemine bu mekir derdinde olanların ihanetlerini Allah başlarına tevdi eylesin. Şu ezanlar hürmetine inşallah. Bunu iki sene evvel çözdüm. Bunu birkaç yerde de anlattım. Dediler hakikaten çok acayip bir şey. Ve mekeru ve meker Allah. Allah hile yapanlara karşı bir hazırlık yapın demiyor. Ne, ne yapabilirsin ki?